10 milyara alırsın bayağı ya. Bayağı alırsın.
Bomba bölgelerini koru.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir alırsın.
Beyler seri.
Ben atıyorum abi, devam et.
10 milyon takipçi alırım. 10 milyon.
Alamazsın abi.
Ne kadar alırım?
10 bin liraya 50
Ben çekmedim.
Daha.
Kapı çekti. Kapı bir düştü.
Fena laglar.
Asay.
Adamda fena bir lak var. A plant var.
Helal.
Zula kazandı.
Bravo beyler.
Oğlum o ne güzel RPT'ydi lan.
Bomba bölgelerini koru.
Kiminki?
Herkes artık çık.
Lu.
Adam tam bir video.
Bes always mi?
Alt bir düştü, alt yok. Gri bir daha düştü.
Adam tarayarak geçti, yalan makinesi ya.
Kaldı. Kapı.
Kapı.
Evet,
Bekle beni.
Gri.
Gel Halil içeri bıçakla.
Yok yok, bıçak atmayacağım.
Gri de hala.
Halil abi yapıştır abi.
Birçok.
Bekle. Ölme be.
Görüyorsun.
Nerede?
Önünde oğlum.
Aa ben hiç görmedim.
Gladio kazandı.
Nasıl oyun oğlum?
Abi görmedim ki adamı sistem.
Kendi attı.
Bomba bölgelerini koru.
O nasıl oyundu lan? Sana çık vur dedim ya. Çık.
Halil abi sattı ya.
Hiç görmedim hiç.
Mavi bomba sat.
Gri geçince söyle.
7.
Gri yok. Kısa var. Kısa düştü. Gri var.
Sarı önünde bir daha var Ali.
Yok abi bura boş. Kapı geldi.
Zula kazandı.
Oğlum niye vurmuyorsun adamı?
Sen niye bu kadar heyecan yapıyorsun ya?
Var lan?
Oğlum o bir ciddiye almıyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Gidip adamı vurduruyordun yani şeyi Halil'e.
Ölsün abi, ne olacak?
Kes lan.
Ercan'ı çağırayım mı? Çağırıyorum Ercan'ı.
Kanka yer var mı?
Gel gel.
Hop gel.
Tamam gel.
Gri bir düştü. Alt boş.
ZULA kazandı.
Helal oğlum.
Bomba bölgelerini koru.
Deyince sen taarruz musun? Batu.
Buyurun abi.
Taarruz.
Taarruz.
Oğlum.
Gri geçen düştü. Büyükler öldü.
Kapı geri kaçtı.
Alt alt alt. Geri kaçıyor belki.
Alt yok karşı.
ZULA kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Sen A'ya. Özgür tek çık.
Taarruzum abi.
Ben bomba atıp geri kaçacağım. Sen çıkacağım mı yoksa?
Ben de yere açacağım abi.
Gri çekti öldü. A kapı düştü bir. Alt bir daha öldü. Bir kişi daha var. Yardım. O da öldü. Kim bu arkamdaki?
ZULA kazandı.
Ya Çerkez. Sen misin arkamdaki?
Ben.
Bomba bölgelerini koru.
Holy shit.
Kısa rush diyorum kısa.
Raşla raşla.
A kapı.
Halil abi çıkalım abi.
Ya kardeşim şımartıyorsun beni. Helal. Gri yok.
Oyun B galiba.
Her yer sis burada.
Altı yok.
B boş abi.
Yavaş oynuyor.
Kapı çekti. Öldürme beni. Ah be abi.
Taarruzum.
Alt ölü.
Az daha geç bu tarafa.
Nasıl Halil'im?
Sendeyiz abi.
Kardeşim.
Lan adam vurdu.
Mavi var, kendi mavisi.
31 can. 31 can.
Beyler smoke'un düşmesini bekliyor. Sakin oyna. Buranın üstüne mi çıktı?
Helal abi.
Öldü mavi öldü ama alt dikkat edin.
ZULA kazandı.
Ya Serdar abi.
Bomba bölgelerini koru.
Bombamı atsanız alttan da geliyor. Arkamdaki bak kim var? Üçüncü bomba atsan arkamdaki aşağı iniyor. Havaya geldim ya.
Var ya çıldırıyorum.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
O ne oğlum ya?
ZULA kazandı.
Vallahi var ya.
Ayıp ya.
Biraz yavaş oynayın beyler.
Bomba bölgelerini koru.
Arjantin çık benimle. Gel.
Ben çantaya atacağım, çantadan keseceğim. Yaptı bomba atıyor.
Kapı çıkmadı. Ya helal sana Özgür be.
Alt boş.
Mavi 2.
Aa, üstünden bir attık lan.
Mavi 2 sağda solda var.
Sis attı. Aa, sis çekti.
Alt baksana Ramazan.
Sisten öldüm ben.
Beyler sakin.
Kendi mavisi.
Tam göstermeyin.
Ay. Kapıyı da vur. Hadi be.
Ay kapı.
Kapı kapı kapı.
Al şunu. Kapıda yardım eder.
Aa, içinden yemin ederim 5'in arasından geçti. 50 can kapı.
Bir one tap atayım mı abi? Deneyeyim mi be?
Yo yo vur gitsin ya herkes.
Mümkün değil, öyle atamaz.
Bıçak at oğlum bari öyle aman abi.
De o quick cut.
Ya quick sıkıntı biraz ya. Diye
Adam quick, adam sinip.
Sinip almış.
Kanka oradan tente atlasana Allah'ına.
Lan.
Helal.
Aa, görmedi ha.
Seni görmedi görmedi. İnanılmaz.
Peki ona bir bıçım yok mu?
Bak orada ses vereceksin ha. Aha, verdin ses.
çıldırtayım mı?
Ay vur gitsin ya.
Helal oğlum.
Helal.
ZULA kazandı.
Ben buna sıktım mermi bacağının içinden girdi.
Ya ayıp ya beyler. Yaptığınız çok büyük ayıp ya.
Var öyle böyle karaktersiz değilsiniz ha.
Abi senin yaptığın ayıp bizimki mi ayıp?
Kapı girmeyerek sövüyle.
Bombayı kur ve patlat.
Beyler iki çıkıyoruz yine son 4 bak lütfen.
Adam 16 vurmuş ayıp diyor.
10 el 10 el söyletmeyin bak. Son 4 bomba at. Tek atın sadece.
Abi iki kişi çıkamayız.
Her el belirlesin.
Alt gidiyorum.
İkinci girip
Vallahi hiç bilmiyorum ya.
ya.
Vallahi. Vallahi.
Gel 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 gel.
Alt 1 düştü. Alt 2 düştü. Alt küçük mer. Küçük mer bir tane daha var. Helal oğlum. Bravo helal.
ZULA kazandı.
Blokladı. Allah için.
Serdar abiye bakıyorum.
Derken.
Bombayı kur ve patlat.
Millete taklit ediyor, ikinci çıkmıyor.
Oğlum ben. Lan vallahi unuttum lan bir arkadaş.
Çamaşıra gidiyor bir de ya.
Ne düşünüyorsam o anda ya.
Artık ne düşünüyorsan abi, aklında ne varsa.
Bomba atıyorum.
Atladım. Alt boş.
Oha!
Çöp. Öldü.
Plant var mı?
Çamaşır 2 şu an. Kendi çamaşırı 2.
Çamaşır öldü. Helal oğlum.
Ya o ne
Ya helal be.
ZULA kazandı.
oğlum ya? Ne ya?
Beyler yavaş biraz yavaş.
Abi adam bıraksana.
Maçı kazandın.
Adamlar en fazla 6 kill almış.
Ya ayıp ya.
<laughs> 6 kill almış.
Ayıp ayıp.
Adam altı kill ya, böyle bir şey yok.
Beyler tamam, ayıp ya. Yeter ta.
Abi videodayız.
<laughs> Oğlum bak sen de ki videodayız da yeter ki Ali.
Allah cezanızı vermeyin. Nasıl video çektiğimizi bilmiyoruz ya.